Çocukluk dizisi yeni bölümde neler olacak? Mavi'yi evlat edinecekler mi? Mavi arkadaşlarını terk edecek mi? Mahir kimi evlat edinecek? Ayşegül ve Mahir aşkı mı başlıyor? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Mavi ve arkadaşları çok mutlu olsun diyorsanız ve ayrıca Mahir ve Ayşegül aşkı başlasın istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Çocukluk dizisinin yeni bölümünde Mavi'nin Dodo'yu kurtarması ile Mahir haksız olduğunu anlayacak. Bunun üzerine Mahir artık gelen tüm aileleri çocuklara uygun olup olmadığını araştıracak. Çünkü aynı olayın diğer çocuklara olmasına izin vermeyecek. Mavi ise tüm arkadaşlarına her zaman desteklerde bulunacak. Arkadaşlarını koruyup kollayan Mavi onlara bir zarar gelmesine engel olacak. Tabi Mavi'nin arkadaşları da her zaman Mavi'nin yanında olup ona destek olacak. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Mavi'yi evlat edinmek için birkaç aile gelecek. Ama Mavi gitmemek için zorluk çıkaracak. Bunun üzerine Mahir Mavi'yi evlat edinmek isteyecek. Çünkü Mavi'nin gitmesine gönlü razı olmayacak. Mavi'yi evladı olarak gören Mahir, Mavi'nin gitmemesi için elinden geleni yapacak. Ayşegül ve Mahir ise ilerleyen bölümlerde sevgili olacaklar. Birbirine aşklarını şimdilik itiraf edemeseler de önümüzdeki bölümde birbirlerine duygularını itiraf edecekler. Bununla beraber evlenip hayatlarına yeni bir başlangıç yapacaklar. Evlenmeleriyle Mahir ve Ayşegül Mavi'yi evlat edinmek isteyecekler. Çünkü Mahir, Mavi'nin güçlü duruşunu ve arkadaşlarını koruduğunu görecek ve onun bu davranışlarını takdir edecek. Peki sizce Mahir kimi evlat edinecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.